Bekçilere verilen yetkiler de bence biraz fazla abartıldığını düşünüyorum. Sonuçta bizim ülkemizin polisi de var. Bekçilerin bu kadar fazla üst arama olaylarını hani rahatça kimlik çevirip silahlanma olayı özellikle çok yanlış bence yani. Yani birazcık sadece hani job ve hafif böyle ne bileyim sadece kimlik sorma olsa yeterli. Üst arama olayı, işte silahlanma çok yanlış hareketler. Yani çünkü gereken eğitimi görmüyorlar. Sonradan geliyorlar. Bu şekilde yani çok iyi değerlendirmiyorum. Bence yanlış bir durum, bekçilere o kadar fazla yetki verilmemesi lazım.
Maskeye dikkat edin arkadaşlar.
Polisin durdurma yetkisi var mı? Var. Bekçinin de var. Kimlik sorma yetkisi polisin var, bekçinin var. Yoklama kontrol yetkisi polisin var, şeyin var. Bekçinin var. Efendim yoklama muhafaza altına alma yetkisi her ikisinin var. Zor kullanma her ikisinin var. Silah kullanma her ikisinin var. Suça el koyma yetkisi her ikisinin var. Peki arkadaş zaten Ceza Kanunu 98'de, Türk Ceza Kanunu 278'de suçluyu yakalama, bildirmeme zaten suç. Her vatandaş olarak benim de görevim, sizlerin de görevi, dışarıdaki her vatandaşın görevi. Bu anlamda peki madem ki polis onun amiri, onun yardımcısıysa bekçi, polis bekçiye talimat verebiliyor mu? Yardımcıya. Yardımcı olan yardımcısıysa asilin yani üst rütbede bulunanın bekçiye görev vermesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki arkadaşlar bunun amiri gönderildiği karakol şeyi değil ki, komiseri değil ki veya jandarma ise o jandarma komutanlığı ona o talimatı, o yetkiyi vermiyor ki. Mevcut olan bekçi hangi karakoldaysa o karakol komiseri veya amiri yetki veremiyor, görevlendiremiyor. Ona görevlendirmeyi yapan onun amiri, disiplin amiri o bölgedeki İTA amiri dediğimiz kaymakam veya validir. Bu anlamda emniyet mensuplarıyla bekçiler arasında bir iki başlık var. Bu iki başlık emniyete zarar verir. Bunu yapmayın. Madem ki siz emniyet mensuplarına siz yardımcı diyorsanızsa, onun yardımcılarıdır diyorsanızsa o zaman hangi karakolda görev yapıyorsa o karakola da o yetkiyi verin.
432, 133.